Doğup büyüdüğüm İstanbul'umuza emniyet müdürü olarak atanmam benim için gurur ve onur verici bir şey. Ve beklenen atama gerçekleşti. İstanbul'un yeni emniyet müdürü Selami Yıldız resmen göreve başladı. Bu bayrak değişimi vesilesiyle İstanbulumuza, ülkemize ve teşkilatımıza hayırlı olsun diliyorum. 2020'den beri İstanbul Emniyet Müdürü olan Zafer Aktaş'ın yaş haddini doldurmasından dolayı yerine geçecek isim merakla bekleniyordu. O isim dün kararname ile açıklandı. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanı Selami Yıldız İstanbul Emniyet Müdürlüğüne atandı. Görevine layıkıyla yapmanın huzuruyla emekte ayrılıyorum. Selami Yıldız'ı Vatan Emniyet Bahçesi'nde Selefi Zafer Aktaş karşıladı. Ardından makam odasında devir teslim töreni düzenlendi. İstanbul'un yeni emniyet müdürü Yıldız var gücüyle İstanbul için çalışacağının altını çizdi. İstanbul'umuzun huzur ve güvenliği için terörle, organize suç örgütleriyle ve zehir tacirleriyle mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Givantınıyla bir şey göndürürah mecrak ola arz ederim sevgilim. Evet.